Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kanalımızın 100. videosunu atacağım. Bugün bir mobil oyun oynayacağım. Çok garip. Staff oynayacağız. Ben bu oyunu o yüzden oynuyordum bayağı. <laughs> Şimdi konuşacağız. Okay, and I dream tie to the...
Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu
Tamam. Hayalimdeki ev aldım diyor herhalde. Sonunda falan filan bir şeyler. Evi aldık. Get. Şu an evi kira aldık galiba, ya da satın aldık. That's it. It feels really cold here, but something is amiss or someone.
Kaşgar TV, Kaşgar TV. Sakatlık problem, sakatlık problem. No, no problem. How do disability?
Boş konuşuyor. İşe gittik dedik ve işe gittik. İş demek. Kutuyu alıyoruz. Bu kadar. Ve bu iş sayesinde 100 dolar kazandık. Mük. Çok karlı bir iş gerçekten de. Şimdi kalp. Bir tane arz da çok güzelmiş. Taksiyle sevgilimiz geldi, evet. Şu an bilmiyorum yapıyorum. Dedik. Evi gösterecekmiş. Boş ver ya. Evet. Öpüştük falan. Ne alaka işte. Yeni hayatın başlangıcı ya da 2 geliyor. Gün 2. Kedimin mesaj tellerini Evet, şimdi odaya boyayacağız. Bu arada arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Doğum günü kutlarsanız mutlu olurum. Kutlaması da çok da umurumda değil zaten. Sevgilimiz bizden çiçek istiyor. Ne diyor? Looks like she I think işte mutlu olur diyor ona şey versem çiçek. Biz şimdi zengin adamıyız. Ve bak bok gibi duruyor. Bu güzel, bak bu da bok gibi yani. En iyisi bu. Ortası ve kırmızı yani kırmızı iyidir. Üçüncüsü pahalı olduğu için değil, bok gibi durduğu için almadım yani gerçekten. Bok gibiydi. Atan hakkı verirsin, en iyisi bu kırmızı. Tamam, ben bu boş karıyla uğraşmak istemiyorum. Clean the floor yani zemini temizle işte. Ve 2-3 tane top kaldı, onlara bari maç yapsınlar. Mahalle maçı falan. Geç. İstemiyorum senin paran. No thanks bro, no thanks. Evet elektrik. Ya biz elektrik. Elektrik, evet elektrik. Evet, burada elektrik çarpıyormuş merdivenden çıktığında kadına.
This is Elon Musk.
Hemen geçelim biz. Evet, bir yere basıyorsunuz ve işiniz bitiyor. Hiç mesai falan çok güzel. Ve karşında az da para değil, 100 dolar yani. 100 dolar çok da fazla değilmiş lan, 4000 liraya geliyor. Lan ne az değil ya. Yok 4 bir 40 liraydı.
10, 100. Ha doğru evet. 4000 lira. Ucuz değil. Ya direkt temizle işte. Evet. Herhalde böyle şeye para atıyoruz. Kendi kendine uyuyor, iyileşiyor. Çünkü bu kadar kısa sürede nasıl yapacağız? Tamam, bir kere daha işe gidiyoruz. Açıyoruz kapıyı. Alıyoruz şunu. Bitti. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Breakdance yapıyoruz işte. Para hızlı kazan. Kazan. Ananı. Para kazanamıyoruz hızlıca. Ve bu çok kötü bir şey. Çok yalnız değil miyiz diyor. Lonely. But what about me? Ama ne? Hakkında ben. You can't even. Sen bir şeysin dedi de anlamadım. Kediye ihtiyacımız vardı yani. İlla kedi aldıracak bize karar. Evet, bir anda kendi kendine kedi geldi ve en iyisi zaten bu. İyi koştuk. Diğerleri çok tipsiz. Bütün param bitti evet. Bir kere bütün paramı verdim. Bu arada kamu spotu hayvanla satın almaz. Sahiplenir lan. Boşver. Ne oluyor? Deliver the box. Yine gidiyoruz. Basıyoruz ve bitiyor. Zaman geçmiyor ne? Saat 3 hala. 3 3. Yani şu an zaman geçse normalde saatin bir 7 falan olması lazımdı. Ama zaman geçmiyor. Çünkü bugün benim doğum günüm ve doğum günü partisi yapacağımız için. Neredeyim ben? Buradaymışım. Basıyoruz. Basıyoruz. Ha, bitti. Ha ha, çok komik ya. 5 dakika olmuş daha. Ve artık daha fazla yani maaşa zam gelmiş. Bu iyi bir şey. Hocam kaşınıp duruyoruz ha. Bu arada önceki soru cevap videosunu söylemiştim de yine söyleyeyim. 500 zamanında benim yüzümü göreceksiniz. Hamza'nın yüzünü değil yani benim yüzümü göreceksiniz. Hamza yüzünü göstermek istemiyor beyefendicik. Ama benim yüzümü görürsünüz yani, sıkıntı yok yani, ben size gösteririm. Hatta çok isterseniz belki şimdi bile gösterebilirim diyeceğim. O zor biraz. <laughs> Döküyor böyle gülüyor şerefsiz. Kahvesini döküyor. Gülücük atıyor bana. Bak şimdi süpürgeyi kafana sokarım ha. İşçiyiz diye artık taslamayın. Biz de şey işçi değiliz. Ve evet bayağı iyi para topladık yani. Yerlere falan bir halı döşek alabiliriz ama gerek yok. Şu an görev ne? Tam bir bok yok şu an.
Oo, dış. Evet, patronun camına kırdık. Ama maaştan hiç eksilmedi herhalde. Evet, maaş hatta zam geldi. <laughs> Heh, çok komik. Tamam ya, şunları yapalım da bir ilerlesin bir görev. Bak bu çok güzel duruyor. Bu daha da güzel duruyor. Bok gibi duruyor mesela. Ama hem daha ucuna daha güzel durduğu için ben bunu almak istiyorum. Bok gibi oldu ya. Neyse bir şey olmaz. Bu da paraya mı kıysak? Evet, paraya kıyalım. 200 de verelim. Bok gibi duruyor çünkü. Ve merdiveni de güzelleştirelim. Tamam, bu güzel ya. 100 liralık iyi. Fakir ama iyi. Tamam. Diğer seviyemiz artık yatak odamız var. Uuu, yatak odası. Severiz. <laughs> En önemli şey yatak kardeşim. Sevgilin varsa en önemli şey yataktır. Biz fakiriz, 200 lira verelim direkt geçelim. Çok iyiymiş, yok yatakta eğlencesi falan filan diyorlar da neyse boşver. Yeni yatak odası da benim yatağım böyle değil ki. Adamlar yana şeye basmışlar, neyse boşver. Bak bu çok güzel duruyor da şu an paramız yetmiyor. Hemen çalışalım bir. Kar çalışıyorum, yoruluyorum, karım hiçbir şey yapmıyor, anca oturuyor akşama kadar. Utanmaz. Tamam. Çok az para geliyor ya. Reklam izleyip 3 kat para katlayabilirim ama reklam izlediğim yerlere maaş gelsin artık, 145 lira olsun ya. Maaş mı gelsin, zam gelsin, ne maaş? Tamam, 250 verip şunu direkt alalım biz. Hep kozi kozi deyip duruyor, kozi ne ya? Kozi. Bir tane daha çok güzel bir. Yani para istemeden çok yani. Abi ben ne diyorum? Bu şey çok iyi oluyor çünkü para vermiyorsun, direkt yapıyorsun. Fişleri. Anasının o. Bu buraya. Şuraya. Bu buraya. Şuraya. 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 Buraya.
This is Elon Musk.
Yeah. Nasıl seviniyor bizimki. Lan televizyon alalım ya. Sıkılıyoruz daha akşama kadar. Çok bekliyormuş beyefendi hanımefendi. Tam bir iki gün ne ne. Patrona git diyor. Bırakıyoruz. Bırakıyoruz. Sonra uçuyoruz anasının nişanı. Of, geberdik. Tamam. Patron ne var lan ya? Buradan gelecek biraz para. Bir posta daha çalışsak. Postası. Bu arada video 10 dakika olmuş. Video editlemek zahmetli değil de şey zahmetli ya. Videonun dışarı aktarılmasını falan bekliyorsun ya. Çok kötü oluyor. Artık popcorn yiyip bir şey yapabiliriz falan diyorlar. Bunun tırmanma tahtası lazımmış. Kaç lira? Anasını.
Televizyona vermediğiniz parayı şey veriyoruz. Saçmalığa bak. Kedi tırmalaması niye en ucuzu bile 500 lira. Dava falan edeceğim. Diyeceğim bu televizyon niye bu kadar az paha mı? Az para. Ama o şey niye bu kadar pahalı? Diyeceğim, dava edeceğim, para kazanacağım. Olacaklar abi özür dileriz falan filan. Ve evet, zam geldi maaşımıza. Ve neyse şu an üşüyorum. Hava sıcak ama üşüyorum neyse. Çek çek senin kalbini var ya. İstemiyorum senin kalbini anasını. Al işte kaldık burada. Neyse arkadaşlar 11 dakika olmuş video. İncelememi istiyorsanız yorumlara yazın ki çekeyim. Beni sardı oyun. Ve çarpı tuşuna basamıyorum. Bahane oldu. <laughs> Şu an evet basılmıyor. Neyse Allah'a emanet olun.